Hasret giderme savaşı diyebilirim. Ve sıradaki mücadele Sercan Ardahan'a karşı.
Haydi Ardo!
Haydi Seco! Ve hazır. Haydi Seco! Sercan Haydi Arda! Ve Ardahan.
Çok iyisin Ardahan, devam!
Ardahan da bugün bu oyunda hızlı isimlerden biri. Dengesi, kontrolü eden eksiksiz gelmek istiyor.
Aynen. Bas Arda, bas.
Çok iyi diyebilirim. Sercan daha emin küpleri düşürme.
Puh amına kodumun götü.
Ayağı ayağı ayağı.
Allah. Ay, ay. Ay ne oldu be?
Yok, kasığı kasığı çekin. Kasığı tuttu diye gördüm.
Bu kadar bağırmaz.
Bırak beni. Ben çizgiyi geçti. Ben kazandım. Ben kazandım.
Böyle şey canım. Olur böyle şey. Haksızlık bu.
Ya ne yapak amına? Ananın amına koyayım ya. Sen kahpes. Seni ananın amına koyayım. Ananın amına, ana ananın amındayım. Sana elvat yerden amına koyayım. Doğuranın amına koyayım. Ananın amına.